Göçmen kuşların geçiş güzergahı üzerinde bulunan Bayburt'ta elektrik direklerinde akıma kapılan kuşların telef olması ve sonrasında yaşanan elektrik kesintileri yetkilileri harekete geçirdi. Türkiye'de ilk defa geliştirilen sistemle hem kuş ölümlerinin hem de elektrik kesintilerinin önüne geçilecek.
Bayburt ilimizde bunu yapmamız hem abonelerimize sağlıklı ve sürekli enerji vermemizi hem de kuş ölümlerini engellemiş oldu.
Bayburt göçmen kuşların geçiş güzergahında. Elektrik direklerine konan kuşlar akıma kapılarak telef oluyor. Kentte bu nedenle sık sık elektrikler kesiliyor. Direklere yerleştirilen aparatlar sayesinde artık kuşları elektrik çarpmayacak. Hem de elektrik kesintilerinin önüne geçilecek.
Göçmen kuşlar bahar aylarında ve sonbaharda Bayburt'tan geçerken çok yüksek oranda enerji kesintileri oluşuyordu. Bunları engellemek için yapmış olduğumuz sistemle bunların önüne geçmiş olduk. Biz de memnun oluyoruz hem de kuşlar ölmemiş oluyor.
Yeni duydum, çok ilginç, kuşlar ölmeyecek. Çok güzel bir karar. Kuşlar böyle pat diye önümüze düşüyordu elektrik çarpmalarından dolayı. Kuş ölümleri elektrik gitmelerine sebep oluyordu. Çok iyi, memnunuz.
Bayburt'taki bu yöntem kısa süre içerisinde önce Kars, Iğdır ve Trabzon'da, ardından diğer bölgelerde de uygulanacak.